Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif açılım yapacağım. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Büyük fincan falı bakacağım bugün. 8 Mart Kadınlar Günü, Emekçi Kadınlar Günü. Emekçi Kadınlar Gününüzde kutlu olsun, hepimizin kutlu olsun. Umutlarımızın yeşerdiği bir dünya olsun karşımızda İnşallah. Arkadaşlar bugüne özel iki tane bayan arkadaşa özel açılım hediye vereceğim. Eğer özel açılım yaptırmak istiyorum, spiritüel danışmanlık hizmeti almak istiyorum diyorsanız da 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. 0531 887 28 80 mesajlarınızı bekliyorum arkadaşlar. En güzel şöyle mesajı bulacağım. İnşallah özel açılım yaptırmamış birine çıksın. Öyle dua ediyorum, öyle niyetleniyorum. Bilemiyorum tabii, oradaki isminizle kendi isminiz farklı oluyor bazen. Bilinmiyor tabii ki. Ayarlayamıyoruz. Şansınıza bakalım, iki kişiye öngörülerimi söyleyeceğim. Şimdi burada arkadaşlar bir şeyleri geride koymak, geride bırakmak, pupa yelken yeni bir hayata yelken açmak gibi diyelim biz buna. Bir şeyleri arkada bırakacaksınız. Hani üzer mi sizi? Belki böyle bir üzüntü, böyle bir duygusal bağlamda, anlamda bir sıkıntı yaşarsınız ama tekrardan yeniden bir kendinize geliş, bir doğuş sergilersiniz. Çünkü böyle arkanıza dönmeden, arkanıza bakmadan böyle bir gidiş sergiliyorsunuz. Bunu anlatıyor bize. Bazen böyle kararlar almak da gerekiyor. En azından yanımızdaki kişilerin bir şeyler anlaması açısından sizinle aynı yöne bakamayan insanlarla ne iş yaşamında mutlu oluruz ne de aile yaşamında mutlu oluruz tabii ki. Onu gösteriyor bize. Ve burada arkadaşlar şöyle bir kollarınızı kaldırmış efeler gibi şöyle bir duruş, heybetli bir duruşunuz var. İnşallah kendinizi göstereceğiniz mecralar, başarılarınızdan söz ettireceğiniz, sözünüzün geçtiği, sözünüzün kıymet bulduğu ortamlarda yaşayacağınızı bize gösteriyor, anlatıyor. Böyle bir durum yaşayabilirsiniz. Kocaman bir balık gelmiş tam hanenin orta göbeğinde şöyle bir dibe çökmüş sanki arkadaşlar. İnşallah nasibinizle, kısmetinizle kimseyi oynatmazsınız. Kendi kaderinizi, nasibinizi kaparsınız bu dünya yüzünde. Onu gösteriyor bize. Nasibinizi, kısmetinizi alırsınız diye söylemek istiyorum. Ve burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Karşınızda biriyle öyle güzel bir sohbet içindesiniz ki, öyle güzel bir diyalog içindesiniz ki, belki meramınızı anlatacağınız, Problemleri çözme noktasında ilerleyecek bir arkadaşınız var. Bu dünyanın en güzel şeyidir. 10 tane akrabaya bedeldir insanın bir tane güzel dostunun olması. İşte burada güzel bir dostluk edinebilirsiniz. Bu aralar hayatınıza bir dost girebilir. Onu anlatıyor bize. At gelmiş böyle kapınızın önüne uzanmış gibi ön ayaklarını böyle, nasıl diyeyim, yere böyle çöker ya at. Aynı böyle bir pozisyonda muradınızı almaktan bahsediyor. Şimdiye kadar neredeydin der gibi karşısına geçmiş atı seyrediyorsunuz arkadaşlar. Hayranlıkla atı seyrediyorsunuz. Neredeydin şimdiye kadar dediğiniz bazı olayların gerçekleşeceğini gösteriyor bize. Ve burada İstanbul'un İ'si, Rize'nin R'si, Manisa'nın M'si, Niğde'nin N'si ve Kastamonu'nun K'sı. İsminizde bu harfler var ise arkadaşlar, elinize bir çivi almış devamlı bir çiviyi çakmayla meşgulsünüz. Sağlam gitmeyen işler, net kararlı olmadığınız durumları netleştirecek, sağlamlaştıracak, kavileştireceksiniz. İşte burada bunu gösteriyor bize. Ve öyle bir güzel yol açılıyor ki önünüze, kendi başarınızla açacağınız bir yol. Birilerinin desteği, kösteği, bilmem neyi hiçbir şey gerekli değil. Kendi çabanızla bir şeyleri tamamlayacak, başaracaksınız. Her gün totem oluşturuyoruz arkadaşlar burada. Her gün isteklerimiz, dileklerimiz, olumlamalarımız, yorumlarımızla birlikte biz yolumuza ışık tutabilecek güce geleceğiz inşallah. Ben ona niyet ederek her gün bakıyorum. Her gün karşınıza çıkıyorum. Biraz geç bakıyorum. Ramazan dolayısıyla geç kalkıyorsunuzdur diye. O yüzden biraz geç bakıyorum. Onu da belirtmek isterim. Ve burada yerden bir, nasıl diyeyim, bir şeyleri toplamak vardır ya. Belki bir çiçek toplamak gibi, belki bir yeşillik toplamak gibi öyle gösteriyor çünkü. Burada şunu söyleyeyim. Hayallerimiz, ümit ettiklerimiz ve sürprizler istiyoruz. Ya hayatıma bir sürpriz gelsin. Şöyle bir eğlence gelsin. Şöyle bir mutluluk gelsin. Bir şeyler yaşayayım, olsun bitsin artık. Ne var 3 günlük dünyada mutlu olalım der gibisiniz. İnşallah emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Onu gösteriyor bize. Ve burada evinizden bir eşyanın dışarı çıkması, belki atılması, belki satılması, belki de birine verilmesi gibi evinizden bir eşya çıkabilir. Onu gösteriyor. Ve burada elinizde bir süpürge var. Süpürgeyle kapıları temizlemeniz, süpürmeniz. Ben geçmişimi de geleceğimi de süpürüyorum. Allah'ıma çok şükür temizliğimi yapabiliyorum der gibisiniz. Burada bir temizlik dönemi, temizliktesiniz. İnşallah onu gösteriyor. Temizliği yapalım.
Ve parmağınıza bir yüzük takmışsınız. Yüzükle alakalı endişeleriniz var yalnız. Evlilikle, nişanla, sözle böyle bir endişeleriniz var. Bir şeyler eksik. Tamam yüzük var ama bir şeyler eksik hayatımda. Neden oluşmuyor? Neden bu stresi üzerimden atmıyorum der gibisiniz. Yani stresin yapışmış gibi durumunu düşünün. Üzerinize bir şeyler yapışmış da bunu üzerinizden atamıyormuş gibi. Neden atamayacağız ki? Öyle şey mi olur? İşte burada tepenizden aşağıya tas tas suyu dökmeniz, hani abdestlenmek gibi düşünün, duş almak gibi düşünün. Hayatınızda bir şeyleri iyileştirmek için gayret edeceğinizi anlatır bize ve Rabbimin izniyle aklanır, paklanır. Belki üzerinize atılmış bir iftira, yalan, çamur, entrika, bu tür bir şey de varsa bundan da kurtulacağınızı gösteriyor bize fincanınızın içi. Büyük fincan falı bakıyorum arkadaşlar bugün sizin için. Baktım. Şimdi tabağınıza bakalım, sonra kartlarla devam edeceğiz. Oo, keyifli keyifli uzanmak var burada. Bacakları uzatmış arkadaşlar. Hafif de yüksekte tutmuş. Böyle bacakları tutuyorsunuz. Bel ağrısı, bacak ağrısı bu tür şeyde mi yaşıyorsunuz bilemiyorum. Bunu da anlatır bize. Ama burada keyifle uzanmış olmak harika bir durumdur. Ben artık bir şeyleri, olayı tamamladım. Keyifle uzandım, artık dinlenmeye geçtim der gibisiniz. Ve burada yaşlı bir beyefendi ya da nasıl diyeyim, hanenizde yaşlı, yaşlının bakımı, yaşlının sorumluluğu gibi durumlar söz konusu olabilir. Yani anne baba konuları gündemde olabilir. Onu söylemek istiyorum. Hani dayı, amca gibi de olabilir tabii, yaşlı, sizden büyükçe birinin bakımı ya da onun sorunlarıyla ilgilenmek sizin üzerinize düşebilir, ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. Ve burada çok af buyurun, çok affedersiniz, büyük abdestinizi yapıyor olmanız, şurada onun görseli var arkadaşlar. Pozisyonda o ve bu parayı gösterir. Parayla ilgili beklentileriniz, hayalleriniz var. İnşallah hak ettiğiniz, belki bir mahkemeyle gelecek, belki bir kişiden alacaksınız, belki bir şeyi satıp alacaksınız. Ama bir paranın gelişi var buraya, onu gösteriyor. Ve bir de arkadaşlar aranızın açıldığı, ilişkilerin koptuğu bir problem, gerçek anlamda bir problem yaşıyorsanız birileriyle istişarede bulunabilir, diyalog kurabilir. Tekrar baştan ilişkiyi, arkadaşlığı, komşuluğu, dostluğu toparlayabilirsiniz. Biriyle bir aranız açılmış, belki de bir ilişki bu. İlişkiyi toparlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Yeter ki sabırlı olun. En son söylenecek lafı en başta söyleyip batırmayın olayı. Onu söylemek istiyorum. Şöyle bir de bakalım.
Kartlarımız bugünün enerjisiyle bize ne söyleyecek, ne anlatacak bakalım. İnşallah güzel şeyler çıksın. Kadınlar Günü'ne özel bakıyorum arkadaşlar. Tabii ki beni izleyen biliyorum beyefendiler de bakıyorlar, izliyorlar. Özel açılımlardan, mesajlarınızdan fark ediyorum ben. Beyefendilere de çok teşekkür ediyoruz tabii ki. Bugünün farklı bir özelliği var. O yüzden söyledim. Harikasınız. Şöyle siz de okuyun lütfen. Şans kartı çıktı. Ne olursunuz şanslı olalım. Ne olursun şanslı olayım der gibisiniz. İnşallah şans sizden yana. Dokunduğunuz her şey altın olacak. Bunun değerini bilin. Bunu düşünerek hareket edin. Düşüncelerinizi olumlu tutun. İnandığınız şeyler sizi sınırlıyor olabilir. Bazen aileden gördüklerimiz, bazen yaşadıklarımız, bazen şu anki var olan durum bizi bazı güzelliklerden yoksun bırakıyor tabii ki ister istemez. Enerjimiz daha yükseleceği bir döneme, enerjimizin daha yükseleceği bir döneme giriyoruz ki bunu da göreceksiniz. Sadece netlik gerekiyor hayatınızda. Netlik elde etmek için biraz alanınızı genişletin bence. Böylece önünüzde uzanan muhteşem geleceği görebilirsiniz. Herkesin önünde mutlaka bir çıkış yolu vardır. Her dibe çöküşün bir çıkışı olduğu gibi. Ve burada fikirlerimiz evrenden ilham alıyor sanki. Yaratıcılığımızın zirvesinde ve enerjimizin yüksek olduğu bir dönemdesiniz. Sadece kendinize inanın, ayarlarınızı yakmayın. Çok fazla olayı birbirine kafanızda karıştırmayın. İstekleri, dilekleri, stresleri, sıkıntıları, bunları bile sıraya koyarak çözüm bulmak lazım diye düşünüyorum. Hayat hikayenizde yeni bir bölümü bitirdiniz. Bu bölüm bitti. Ancak hikaye daha bitmedi. Yeni bölümün açılması için bekleyin ve hikayeyi sonuna kadar görün. Bir öngörünüz olsun yaşamınızla alakalı. Yeni bir sayfa açmak gibi diyelim biz buna. Ve burada doğurganlık kartı çıktı. Yeni projelere başlamak, aşık olmak, iş değiştirmek ve yeni bereketli bir hayata geçmek sizin için an meselesi. Ramak kaldı diyoruz ya, aynı böyle bir şey. Ve burada sabırlı oluyoruz, sabırlı olun diye de uyarıyorsunuz, tamam. Çünkü koşullar tamamen hazır olmadan hiçbir şey gerçekleşemez. İlahi zamanlamaya güvenmek lazım. İsteklerimiz, dileklerimiz her zaman var tabii ki. Ve burada ben o tabuları yıktım, tabuları kırdım, camları kırmak gibi düşünün. Camdan dışarı kafayı uzatabilmek gibi düşünün. Durgunluk yakında geçiyor. Bu dönemi kişisel gelişim için ve bir nasıl diyeyim bir araç olarak kullanabilirsiniz. Enerjinizi yükseltebilirsiniz. Bunu gösteriyor bize.
Aile olmak, aileyle alakalı konuların gündeme gelmesi, bunların çözümüyle ilgilenmek, yanlış anlaşılmak, böyle bir süreliğine ayrı kalmak, tekrardan yan yana gelmek, bu tip durumlar yaşanabilir. Ve burada diyor ki bir dönem geldi geçti. Sen sonbaharı atlattın, ilkbahara çıkıştasın. Denge ve sevdiklerinle yeniden bir bağlantı kurmanın tam zamanı. Hayatına güzel şeyler gelecek. Arkadaşlıklar kurabilirsiniz. Yeni insanlarla tanışmaya veya arkadaşınızla daha derin bağlantı kurmaya hazırlanın. Bu dönem ruhunuzu canlandırmanıza yardımcı olacak. Cemre de toprağa da düştü, suya da düştü. Şöyle bir havaların değişmesiyle birlikte enerjimiz, avramız da değişecek çok şükür. Ve burada önemli olan affetme enerjisini çalıştırmaktır. Kırgınlıklar yok mu? Herkesin hayatında var arkadaşlar bu tür durumlar. Kendinizi ve başkalarını affedin. Böylece kalbinizde huzuru yeniden kurabilir, yeniden sevebilir, yeniden güvenebilir. Bu gibi duygular yaşayabilirsiniz. Sizin artık güven duygunuz öyle bir harap ve bitap olmuş ki sıkılıyorsunuz bu durumdan. Ve burada kendinizi şımartın diye kartımız sizi uyarıyor arkadaşlar. Bir şımartın bakalım. Güzel şeyler olacakken neden enerjimizi bozalım? Birilerinin o dedi, şu dedi, bu dedi, onu dedi, bunu dedi derken neden kendimizi hayattan soyutlayalım ki? İşte burada şunu söylemek istiyorum. Kendinizi şımartmak için bir şeyler yapın. En sevdiğiniz şeyleri yapmaya çalışın yaşamınızda. Ve burada diyorsunuz ki bir kadının nankörlüğü beni yıktı. Bir kadın beni çok fena kızdırdı, öfkelendirdi, böyle bir sinir hastası etti beni sanki, duygularımı paramparça etti der gibi bir kadınla yaşanan bir problemden bahsediyor. Ve burada paranın gelmesi, paranın gelişi bizi rahatlatır mı? Bize bir nefes aldırır mı? Tabii ki nefes aldırır. Çünkü birilerine karşı öyle kendimizi savunmak zorunda kaldık ki hakkımı yemeyin, hakkınızı yedirmemek adına bir şeyler yaşadınız ki artık burada ben kötü şeyler yaşamak istemiyorum diyorsunuz. Kendimi muhakeme ediyorum. Nerede hata yaptım? Zaten muhakeme yeteneğiniz varsa ne mutlu size. Bizde hiç böyle bir şey yoktur. Biz hep haklıyızdır. Kesinlikle karşı taraf yalan söylüyordur, yanlıştır. Böyle bir şey yok arkadaşlar ve kendinize geleceksiniz. Hayatınızda kalite ve konforun artması, rakiplerinizin olması, rakipleri alt etmek, baş etmek gibi durumlar yaşanabilir hayatınızda. Ayaklarınız yere sağlam basarak bir daha o hayatta yaptığım hataları yapmamak üzere yola çıkıyorum diyebilirsiniz. Ya da birine güvenmek istiyorum, hatalar yaptım, o güveneceğim insan çıkar mı, karşıma gelir mi dediğinizi duyar gibiyim. Burada ondan bahsediyor.
Öyle kalbiniz yaralar almış ki ben o yaraları iyileştirmeye gayret ediyorum şu anda. Yaralarım iyileşsin, yine eski ben olacağım der gibisiniz. Hassassınız yapı olarak, alınganlık yapmış olabilirsiniz bazı durumlarda. Onu gösterir bize. Ama içinizdeki çocuğu öldürmeden o hayata koştur koştur devam etmek vardır ya. Bazen durmalar olmuyor mu hayatımızda? Hepimizin hayatında bu tür dönemler oluyor, duraklama dönemleri. Ama burada bir ilerleme dönemine geçiş yapıyoruz. İnşallah içimizdeki çocuğu öldürmeden o zafer bayrağını istediğimiz yere, alana dikeceğiz. Ve ölü gibi hissediyorum kendimi, öyle karanlıklar içinde hissediyorum ki ne oldu bana bilemiyorum, bir türlü düzelemedim der gibisiniz. İşte burada diyor ki merak etme, artık o çizgiye yaklaştın. Hayallerin ve ümit ettiklerin, beklediklerin hayatına gelecek. En son karanlıkları yaşıyorsun. Yaralar aldın mı? Aldın. Gördüklerinden, görmediklerinden, bildiklerinden, bilmediklerinden her şey olabilir. Ama geldi, geçti der gibisiniz. Sanki böyle ruh eşinizle dans ediyor gibi, ikiz alevinizle dans ediyor gibi harekete geçeceğiniz öyle güzel bir dönem var ki burada dans eder gibi, raks eder gibi. Olumlu değişimler ve olumlamalar yapabilirsiniz. Mor bir elbisenin üzerinizde olması huzuru gösterir, parayı gösterir. Yeter ki bana fırsatlar tanıyın. Ben neler neler yaparım. Ben o sabır tesbihini çok çektim. Artık bitti. Nasibim beni çağırıyor der gibisiniz. Ve burada neşeyle, mutlulukla bir parende atlıyorsunuz. Kartın güzelliğine bakın arkadaşlar. Ve burada şunu söyleyeyim, parende atlıyorsunuz. Yani olayları değiştirebilirsiniz. Olayların gidişatı değişebilir. Hep negatiflik mi yaşayacağız yani? Biraz da güzellikler yaşayalım. Onu söylemek istiyorum. Yanımızda böyle güveneceğimiz dostlarımız, kötü enerjimizi alacağımız dostlarımız var tabii ki. Patili dostlarımız etrafımızda oyun oynuyor, cirit atıyor. Ve burada dualar ve dilekler vardır. Bazen dilek dilemek için ritüeller yaparız, kendimizce zikirler yaparız. Hangisi sizi mutlu edecekse onu yapın. Ne olduğu hiç önemli değil. Sonuçta Allah'a dua ediyorsunuz arkadaşlar. İşte burada dileklerin ve duaların kabul olduğu bir durumun artık kaderinizin değişme noktasında olduğunu, kendinizi öyle bir rahatlatacağınızı, kötü enerjiyi üzerinizden atacağınızı söylüyor. Neden bunu söyledim? Bakar mısınız, yerler hep amatist taşı dolu arkadaşlar. Toprağı kazıyorsunuz, patili dostumuzla toprağı kazıyorsunuz. Topraktan bir şeyler çıkacağına amatist taşları çıkıyor. Bu kadar güzel. Negatif enerjiyi atarsınız. Derinlere inmek, meditasyonlar yapmak, hayalleri gerçekleştirmek böyle bir şey herhalde.
Ve burada toprak enerjisi çok fazla. Bakar mısınız? Hep toprağa dokunuyorsunuz. Lütfen gidin bir toprağa dokunun. Avuçlarınızda şöyle bir toprağa gezdirin bakalım. Ben bir şeyleri ekmeye başladım. Kaderimi daha yeni çizmeye başladım. İzin verin güzel şeyler yaşayayım. Olur mu? Siz tohumları ekin bakalım. Gübreyi verin, sulamayı yapın, güneşe bırakın artık her şeyi. Rabbime güvenin. İnşallah hayatınızda güzel şeyler olacak diye düşünüyorum. Ve burada öyle bir kazan kaynatıyorsunuz ki kazanın içinde kalpler böyle fışkırıyor. Sevgiyle pişen bir yemek hepimize şifa olur diye düşünüyorum. Ailece bir şifalanmak, sevgiyi kabul etmek, bedeniniz ve ruhunuzla bunu kabul etmek durumundasınız. Ve burada ben kaderimi yeni baştan yazacağım. Havanın sihri var burada arkadaşlar. Havanın durumu sizi çok etkiliyor. Güneşli bir gün, bugün örneğin o kadar güzel bir gün ki burada. Harika bir hava var. Sanki yazdan kalma, ilkbahardan kalma bir gün gibi şu anda. İşte böyle bir gündesiniz. Güzel havası olan, sihrine, büyüsüne kapıldığınız, elinizde de kalemin olması, kaderimi baştan yazacağım der gibisiniz. Ve burada etrafınızda balıklar cirit atıyor, kaplumbağalar cirit atıyor, yengeçler var, denizin altındasınız. Siz o su enerjisini artık bedeninizde ve ruhunuzda hissediyorsunuz. Meditasyon, yoga yapar gibi öyle bir pozisyondasınız. İnşallah dualarınızla birlikte kendinizi akışa bırakacaksınız. Akışta kalın bakalım. Bazen her şeye direndik, her şeye itiraz ettik. Ne gibi bir faydasını gördük ki arkadaşlar? İşte burada akışa bırakmak, ilahi güce güvenmek, şükretmek enerjisini, şükür enerjisini çalıştırmak lazım. Sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bugünkü açılımın da sonuna geldik. Dediğim gibi çekilişli bir videodur. İki tane bayan arkadaşa özel açılım hediye vereceğim. Bugün çekilişi yapar. Yarınki videomda da açıklarım. Mutlaka mesaj yazmayı unutmayın. WhatsApp'tan mesaj yazarak lütfen beni seçin diye yazmayın. Videonun altındaki, YouTube'daki videonun altındaki yorumlardan seçeceğim. Bunu da belirtmek istiyorum. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Yarın sonuçları açıklayacağım arkadaşlar. Çok çok öpüyorum. Hoşça kalın.